Halka arz olacak şirketler 13-17 Kasım 2023. Bugün halka arz var mı? Hangi şirketler halka arz olacak? SPK'dan 3 şirkete onay. Halka arz olacak şirketler takvimi 13-17 Kasım 2023 belli oldu. Yatırımcıların gündeminde yer alan halka arz olacak şirketler ile talep toplama tarihleri ve lot sayısı açıklandı. Sermaye Piyasası Kurulu, SPK, bu hafta 3 şirkete onay verdi. SPK'nın haftalık bülteninde şirketlerin hisse değerleri de belirtildi. Buna göre kurul, Agrotech'in 5.21 liradan, Ekos Teknoloji'nin 12.77 liradan, Bin Yatırımlar Holding'in 125 liradan halka arz başvurusu onaylandı. Peki, bu hafta, 13-17 Kasım 2023, halka arz var mı? Hangi şirket kaç lot veriyor? İşte, halka arz olacak şirketler ve konu hakkında ayrıntılı bilgiler. Bu hafta halka arz olacak şirketler hangileri, sorusu son gelişmeler ile takip ediliyor. Sermaye Piyasası Kurulu'nun onay verdiği şirketler halka arz olmaya devam ediyor. Halka arz takvimine göre SPK, Sermaye Piyasası Kurulu, Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım H, Ekos Teknoloji ve Elektrik AŞ ile Bin Yatırımlar Holding Anonim Şirketi'nin halka arzını onayladı. Peki, halka arz olacak şirketler kaç lot veriyor? Talep toplama ne zaman? İşte, ayrıntılar. Bu hafta, 13-17 Kasım, halka arz var mı? SPK, Sermaye Piyasası Kurulu, Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım H, Ekos Teknoloji ve Elektrik AŞ ile Bin Yatırımlar Holding Anonim Şirketi'nin halka arzını onayladı. SPK'nın haftalık bülteninde şirketlerin hisse değerleri de belirtildi. Buna göre kurul, Agrotech'in 5.21 liradan, Ekos Teknoloji'nin 12.77 liradan, Bin Yatırımlar Holding'in 125 liradan halka arz başvurusuna onay verdi. Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım halka arz ne zaman? Kuruldan onay alan Agrotech'in halka arzında şirket ortağı Hümeyra Keskin'in sahip olduğu 100 milyon Türk lirası nominal değerli, B grubu paylar halka arz edilecek. Ek pay satışının yapılmayacağı halka arzda, 1 Türk lirası nominal değerli paylar 5 Türk lirası 21 kuruş sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak. 1 milyar Türk lirası mevcut sermayeye sahip Agrotech, halka arz ile sermayesini 200 milyon Türk lirası artırarak, 1 milyar 200 milyon TL'ye yükseltecek. Halka arz tarihleri 15, 16, 17 Kasım 2023 olarak açıklandı. Ekos Teknoloji ve Elektrik halka arz ne zaman? Ekos Teknoloji de SPK'nın onayının ardından halka açılacak. Şirketin halka arzında, 1 Türk Lirası nominal değerli paylar 12 Türk Lirası 77 kuruş sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak.
Hisselere fazla talep gelmesi halinde ise ek pay satışı yapılmayacak. Ekos Teknoloji, halka arz süreciyle sermayesini 60 milyon Türk lirası yükselterek, 280 milyon TL'ye çıkaracak. Şirketin halka arz tarihleri belli olmadı. Ekos Teknoloji DESP'nin onayının ardından halka açılacak. Şirketin halka arzında, 1 Türk Lirası nominal değerli paylar 12 Türk Lirası 77 kuruş sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak. Hisselere fazla talep gelmesi halinde ise ek pay satışı yapılmayacak. Ekos Teknoloji, halka arz süreciyle sermayesini 60 milyon Türk Lirası yükselterek, 280 milyon TL'ye çıkaracak. Şirketin halka arz tarihleri belli olmadı.